Bugün okullarda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi diye bir ders var. Din kültürü. Din kültürü. Din kültür olur mu? Din dindir, din kültür değildir ki. Kültür başka bir şeydir, din başka bir şeydir. Ama bugün, bugün bize din kültür diye anlatılıyor. Ondan dolayı din derslerinden beş alanlar, yüz alanlar, pek iyiyle geçenler bile dindar değil. Niye? Çünkü din din değil. Din kültürdür de ondan. Din dersi verilmiyor. Din kültürü dersi veriliyor da ondan. Oysa din, din olarak anlatılmalıydı. Din sadece Allah'a halis kılınmalıydı. Sadece Allah'ın emirlerinden bahsetmeliydi. İslam dersi olmalıydı bunun adı. Ama değil. Peki ne yapmamız lazım? Allah'ın emrettiği gibi, ilk ayetindeki emir gibi, İkra, oku. Bu sebeple Allah namaz kıl demedi, oruç tut demedi, zekat ver, kurban kes demedi. Oku. Önce bir oku. Önce bir Kur'an'ı oku. Önce bir kurbanı oku. Önce bir zekatı oku. Orucu oku. Namazı oku. Sonra yaşa. Çünkü okumadan yaşayamazsın. Okumadan yaşamaya çalışırsan dinin canına okursun. Ümmetin canına okursun. İslam'ın canına okursun. Kur'an'ın ruhuna okursun. Allah muhafaza. O zaman da Kur'an sana lanet okur. Peygamber şöyle haber verdi. Rubbe talin yel'anuhul Kur'an. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an da onlara lanet okur. Niye? Kur'an okur ama Kur'an'ın yasaklarına uymaz. Kur'an okur ama Kur'an'ın emirlerine riayet etmez. İşte bu da Kur'an'ın lanetine uğramaya sebep olur. Allah bizleri muhafaza eylesin.